Aleyküm Çanakkale Ruhu Hareketi kardeşlerim. Tabii siz de farkındasınızdır. Ülke dingonun ahırı oldu. Ülkede olmayan uyruk yok. Zaten rezidanslar satıldı, araziler satıldı. Her milletten insan var ülkede. Ve gayrimenkul alıyorlar, gel. Gayrimenkul alıyorlar. Arsa alıyorlar, arazi alıyorlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunun sebebi siz Müslüman olduğunuz halde Allah'ın dini mübini, İslam'ını, Kur'an'ını yaşamazsanız Allah size öyle belalar, musibetler verirler ki kendi memleketinizde yabancı olursunuz. O yüzden hiçbir yere kendinizi oralara buralara vurmayın. Yaptığımız hatayı anlayın. İslam olduğumuz halde, Müslüman olduğumuz halde Kur'an'la gitmedik. Mevla da sağanak sağanak belaları, musibetleri yağdırdı. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kapat.